Evet arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün elektriksel potansiyel enerji işleyeceğiz. Adından da anlaşılacağı gibi potansiyel, yani elektriğin sebep olduğu potansiyel enerjiye bakacağız. Potansiyel enerjiye bakarken, yani elektriksel potansiyel enerjiye bakarken normal potansiyel enerji, yani iş güç enerjideki potansiyel enerjinin formüllerinden bir kısmını kullanabiliriz. Kullanacağız da. Şimdi öncelikle elektriksel potansiyel enerji nasıl oluşur? Görüyorsunuz Q bir ve Q iki yükleri var. Aralarında D uzaklığı var. Şimdi bu iki yükün aynı cins yük olduğunu ya da zıt yük cins olduğunu e, düşünelim. Q bir ve Q iki eğer aynı yüklü olursa birbirini ne yapacaklar? Birbirini itecekler. Yani yükler hareket edecek. Ya da zıt yük olursa eğer bunlar birbirini çekecek ve birbirine doğru bir hareket gerçekleşecek. E, ben biliyorum ki hareket varsa bir kinetik enerji var. E, bu kinetik enerji peki nereden geldi? Biliyoruz ki e, enerji yoktan var edilemez, vardan da yok edilemez. Sadece ne yapar? Kendi aralarında form değiştirir. Demek ki buradaki harekete sebep olan bir enerji daha önceden sistemde varmış. Ben buna ne diyorum? Potansiyel enerji diyorum. Potansiyel enerji neye dönüşmüş? Sistemde yükler sayesinde kinetik enerjiye dönüşmüş ve hareket enerjisine dönüşmüş. Demek ki başlangıçta bir potansiyel enerji var. İşte biz buna ne diyoruz? Elektriksel potansiyel enerji diyoruz. Ben bunu da normal enerjiyi E ile, potansiyel enerjiyi de P ile gösterdiğimiz gibi buna da E P ya da E diyebiliriz direkt. Şimdi aşağıya baktığımız zaman aralarında D uzaklığı olan iki yükten birinin sonsuz uzaklığa taşınması, yani itilmesi ya da sonsuz uzaklıktaki bulunan bir yükün diğer yüke D kadar yakınına gelmesi. Yani ya bunu itmesi ya da çekmesi. D uzaklığına getirmek için yapılan işe. Şimdi burada iş var. İş güç enerjideki iş gibi. İşe elektriksel potansiyel enerji deniyormuş. Demek ki neymiş? Bu yükün hareketi sırasında yapılan iş bana neyi verecekmiş? Elektriksel potansiyel enerjiyi verecekmiş. Ben biliyorum ki iş eşittir neydi? Kuvvet çarpı yoldu. Ben daha önceki videolarda hatırlayın. F neydi? Kuvvetti. Biz elektriksel potansiyel enerjiyi işlediğimiz için bu nasıl bir kuvvet olacak? Elektriksel kuvvet olacak. Ben bu elektriksel kuvveti F E olarak gösteriyordum. Neydi? Hatırlayalım. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü neydi? D'nin karesi. Yani uzaklığın ikisi arasındaki, iki yük arasındaki uzaklığın karesini alarak buluyordum. Ben bunu yerine yazarsam X neydi peki? X de yol değil miydi? Şu yoldu, mesafeydi ya da. Bu da kuvvetti.
Şimdi kuvveti buldum. Şuymuş. Yerine yazıyorum hemen. O zaman iş eşittir. Ne olacak? Kuvvet yerine yazarsam K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'nin karesi. E, X arasındaki yol ya da mesafe değil miydi? X'i de ben D cinsinden yazabilirim. Dikkat ederseniz yukarıda ve aşağıda D'ler var. D kareler var. Burası sadeleşti. D oldu. Demek ki yapılan iş neymiş? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'ymiş. Ben iş dedim ama yapılan işe ben ne demiştim? Elektriksel potansiyel enerji diyebiliyorduk. Aynı zamanda o zaman ya iş olarak sorarsa bunu bulacağım ya da elektriksel potansiyel olarak aynı işlem E P eşittir ne olacak? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'nin D'nin karesi değil D. Şimdi o zaman elektriksel potansiyel enerji ile o zaman iş eşittir elektriksel potansiyel enerji diyebilirim. Bu şekilde formülüm çıktı. Kuvvet formülünden ne yaptık biz? Potansiyel enerji, elektriksel potansiyel enerji formülünü türetmiş olduk. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D olarak bulabiliriz. Peki birden fazla yük olursa, yani ikiden fazla, yani üç tane yük olduğunu düşünelim. Q bir, Q iki ve Q üç yükleri, bunların elektriksel potansiyel enerjileri nasıl olur? Buna bir bakalım. Şimdi Q bir yükü Q iki ile etkileşim halinde, yani D bir uzaklığında. E, Q bir yükü aynı zamanda Q üç ile etkileşim halinde. Aynı zamanda Q iki yükü de Q üç ile etkileşim halinde. Yani bütün yükler birbiriyle etkileşim halinde. Yani hepsinin bir potansiyel enerjisi var. O zaman sistemin toplam potansiyel enerjisi ne olur? E eşittir. O zaman ne derim? E potansiyel enerji kimle kim arasında? bir ile iki arasında. Artı derim. E potansiyel enerji kimle kim arasında? bir ile üç arasında. bir, üç arasında. Artı E potansiyel enerji kimle kim arasında? iki ile üç arasında. iki ile üç arasında. Dikkat ederseniz bütün yüklerin kendi arasında bir etkileşimi söz konusu. birin iki ile, ikinin üç ile, üçün bir ile, birin aynı zamanda üç ile etkileşim halinde olduğunu söyleyebiliriz. Ben bunu eğer açacak olursam E eşittir. Neydi formülüm? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'ydi. bir ile iki arasında, yani bir ile ikiye bakacağım. O zaman ne olacak? K çarpı Q bir çarpı Q iki bir ile iki arasında olduğu için bölü arasındaki uzaklık neydi? D idi. D bir idi.
Artı kimle kim arasında? bir ile üç arasında. O zaman K çarpı Q bir çarpı Q üç bu sefer bir ile üç arasında olduğu için bölü arasındaki mesafe neymiş? D üçmüş. Bölü D üç dedim. Artı kimle kim arasında? iki ile üç arasında. iki ile üç arasında. O zaman K çarpı Q iki çarpı Q üç iki ile üç arasında olduğu için bölü mesafesi neymiş? D'nin iki. D iki uzaklığıymış. O zaman sistemin potansiyel enerjisini sorarsa ben bütün yüklerin kendi aralarında etkileşimlerinin toplamı ne olur? Sistemin potansiyel enerjisi olur. Peki şuraya geldiğim zaman potansiyel enerji değişimi. Ben bir daha iş güç enerjiye gideceğim. Başlangıçta yani başlangıçta uzaklık D birmiş, yani Q bir ve Q iki arasında. Sonra neymiş? Q D ikiymiş. Q bir ve Q iki arasındaki, yani şu durumdan bu duruma geçerken, şu durumdan bu duruma geçerken potansiyel enerjisi nasıl değişiyor? Ben biliyorum ki yapılan iş, iş güç enerjiye bir daha gideceğim. İş eşittir neydi? Enerji değişimi değil miydi? Delta E'ydi. Enerji değişimiydi. Peki burada hangi enerjim var? Potansiyel enerjim olduğu için sadece ne yapacağım? Potansiyel enerji. O zaman yapılan iş eşittir potansiyel enerji değişimi değil miydi? Açalım bunu. İş eşittir. Değişim derken ne yapıyorduk? Devamlı her seferinde potansiyel enerji değişimi, yani son potansiyel enerjiden ilk potansiyel enerjiyi ben ne yapmam gerekiyor? Çıkartmam gerekiyor. O zaman E potansiyel enerji son eksi E potansiyel enerji ilk diyebilirim. Bu da bana neyi verir? Yapılan işi verir. Yani yükü bir yerden bir yere hareket ettirmek için yapılan işi bana potansiyel enerji değişimi verir. Peki son durumda neredeydi? D iki değil miydi? O zaman yapalım. O zaman iş eşittir ya da potansiyel enerji değişimi eşittir. Onu da yazalım. Delta P E eşittir. Sondan ilk çıkartacağım. Son durumda şurasıydı. Yani K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü kim? D iki. Eksi ilk duruma bakıyorum. Q bir ve Q iki arasında D bir uzaklığı varmış. K değişmiyor. Q bir, Q iki değişmiyor. Değişen sadece kim var? D bir var diyebiliriz. Ben biliyorum ki paydada mesela D iki yaklaşırsa eğer ya da uzaklaşırsa, yaklaşırsa eğer D iki ne olur? D birden küçük olur. O zaman ne, sonuç ne çıkar? Pozitif çıkar. Eğer uzaklaşırsa küçülecek burası. Yani payda büyüdüğü zaman burası küçülecek. Sonuç ne çıkacak o zaman? Negatif çıkacak. Yani sonuç ya pozitif çıkabilir ya da negatif çıkabilir. Ya enerji vermişizdir ya da enerji almışızdır şeklinde yorumlayabiliriz bunu da.
Gelelim birkaç tane kalıp örnek sorularımız var. Bunlarla konuyu pekiştirelim. Şimdi yüklü cisimlerin şekil birdeki potansiyel enerjisi E bir. Yani şekil birde artı iki Q artı Q uzaklığımız ikideymiş. Potansiyel enerjisi E bir. Şekil ikideki potansiyel enerjisi ise E ikiymiş. Buna göre diyor E bir ve E iki arasındaki oranlama ilişkisi nasıldır? Şimdi önce E bire bakalım. E bir şekil bir için yapıyorum. E bir eşittir. Neydi? K çarpı Q bir çarpı Q iki idi. Yani iki Q çarpı Q bölü ney? Uzaklık iki D. Karesini almıyorum, dikkat et. Elektriksel kuvvet olursa eğer karesini alıyorduk ama elektriksel potansiyel enerjide kare yok. Altına hemen altına E iki yazıyorum. Aynı K değişmiyor. iki Q pardon eksi dört Q eksi dört Q ve kim var? Artı Q var. Q bölü uzaklığım ne peki benim? D. Ben bunları o zaman oran istediği için taraf tarafa ne yaparım? Taraf tarafa böldüğüm zaman sonucu bulmuş olurum. E, K'lar ortak gitti. Şu iki tane Q var yukarıda. Aşağıda da iki tane Q var. Gitti. Şu D var. D var. Gitti. Şu ikiler de sadeleşsin. Yukarıda o zaman ne kaldı? E bir bölü E iki dersem eğer yukarıda bir şey kalmadı. Yani bir kaldı. Bölü aşağıda ne kaldı? Eksi dört kaldı. O zaman eksiyi başa aldım. Eksi bir bölü dört diyebilirim E bir bölü E iki oranıma. Bu şekilde elektriksel potansiyel enerjileri oranını bulmuş oldum. Şimdi geldim bir başka kalıp soruya. Yükleri artı iki Q, eksi dört Q ve artı Q olan noktasal yüklerin bulunduğu şekildeki sistemin toplam potansiyel enerjisini, yani söylemiştik bütün yüklerin kendi aralarında oluşturduğu potansiyel enerjilerinin toplamı kaç? K Q kare bölü D'dir diyor. Şimdi şuradan başlayalım o zaman. E eşittir. Potansiyel enerji eşittir. Kimden kim yapalım önce? Artı iki Q ile eksi dört Q'yu yapalım. K çarpı iki Q çarpı eksiyi parantez içerisine aldım. dört Q bölü uzaklığım ne? D. Sonra eksi dört ile artı Q yapalım. Şöyle yuvarlamasına devam edelim. Artı dedim. K çarpı eksi dört Q'yu parantez içerisine alacağım. dört Q çarpı kim? Artı Q artı yazmama gerek yok. Bölü uzaklığım ne? D. Sonra kim kaldı? Q ile artı iki Q'yu yapacağım. Artı dedim bir daha. K dedim. Kimle kim arasındaydı? Q ile artı Q, artıları yazmama gerek yok. iki Q bölü uzaklığım ne yine? D.
Ben şuradaki katsayıları, yani katsayıları başa alacağım. İşlem kolaylığı olsun diye. E potansiyel enerji diyebilirim. Burada aynı şekilde söyleyebiliriz. Ne oldu? iki çarpı eksi dört eksi sekiz K K Q çarpı Q'dan ne geldi? Q kare bölü D. Eksi sekiz katsayısıyla beraber. Artı dedim. Eksi dört ile bir çarptım. Hatta artı dememe gerek yok. Şuraya direkt eksi diyebilirim o zaman. Hatta demeyelim. Ya da diyelim. Eksi dedim. Çünkü eksi dört ile artı biri çarptığım zaman eksi dört gelecek. Şurası eksi dört. K çarpı Q çarpı Q Q kare bölü D artı dedim. Katsayı olarak iki var. iki K çarpı Q kare bölü D diyebiliriz. Daha sonra ben ne yapacağım? Toplama işlemleriyle sonucu bulabilirim direkt. Potansiyel enerji sistemin eksi sekiz K Q kare bölü D eksi dört K Q kare bölü D ne yaptı? Eksi on iki yaptı. E, artı iki de buradaydı. Sonuç ne oldu o zaman? Eksi on K Q kare bölü D olarak bulabiliriz. Kaç? K Q kare bölü D'dir demiş. Cevabımız eksi on K Q kare bölü D diyebiliriz. Şimdi geçtim başka bir soru kalıbına. Burada sistem olarak benziyor bir önceki soruya. Aynı düzlem üzerinde verilen şekildeki yüklerden artı iki çarpı on üzeri eksi beş kulompluk yükün elektriksel potansiyel enerjisi. Şimdi sistemin potansiyel enerjisini sormuyor. Kimi soruyor? Şunun sahip olduğu, yani artı iki çarpı on üzeri eksi beş kulompluk yükün sahip olduğu potansiyel enerjiyi bana soruyor. O zaman ben ne yapacağım? Yük olarak şunu alacağım. Bunun kimle? altı ile etkileşimi ve bunun üç ile etkileşimi. Bu arada şurası iki metre olsun. Şurası da üç metre olsun. Yani ikinin altı ile ve ikinin üç ile olan etkileşimi sırasında yükün sahip olduğu potansiyel enerjiyi bulabiliriz. E, K'yı da vermiş bana dokuz çarpı on üzeri eksi dokuz. O zaman bunları devreye sokacağım. İlk başta iki ile altı arasındaki işlemi yapalım. Yani E dedim yine. Önce K çarpı kimle kim arasındaydı? altı çarpı on üzeri eksi beş ile kim arasında? iki çarpı on üzeri eksi beş arasındaydı. Bölü uzaklığım neydi? iki metre. Sonra artı dedim. K çarpı kimle kim arasında? iki ile üç arasında. üç çarpı on üzeri eksi beş kulomb çarpı iki çarpı on üzeri eksi beş kulomb bölü uzaklığım neydi benim? üçtü.
Şimdi burada şu ikiler bir sadeleşsin. Şurada üçler sadeleşecek. K'yı yerine yazarak işlemi devam ettiriyorum. E eşittir dokuz çarpı on üzeri dokuz. Şuraya eksi demişim. Artı olması gerekiyor. dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı katsayı olarak kim kaldı sadece? altı çarpı on üzeri eksi beş, on üzeri eksi beş. Ben biliyorum ki çarpma işleminde üstlerini yapıyorduk biz. Topluyorduk. on üzeri eksi on yaptı. Payda da bir şey kalmadı sadeleştiği için. Artı aynısını burada da yaptım. dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı katsayı olarak iki kalmıştı. iki çarpı on üzeri eksi beş eksi beş daha ne oldu yine? on üzeri eksi on oldu. Payda da bir şey kalmadı. Devam ettiriyorum. E eşittir. Şimdi dokuz çarpı altı kaldı katsayı olarak. Ne yaptı bu da? elli dört çarpı on üzeri artı dokuz, on üzeri eksi on ne yaptı? on üzeri eksi bir yaptı. Artı burada ne kaldı? dokuz çarpı ikiden on sekiz çarpı on üzeri artı dokuz eksi on yine ne oldu? Eksi bir oldu. E eşittir. beş nokta dört olarak yazabilirim. Yani şu eksi birden kurtulmak için beş virgül dört artı bunu da bir virgül sekiz olarak rahatlıkla yazabilirim. Buradan sonra direkt şunları toplayarak beş virgül dört artı bir nokta sekiz ne yapar? yedi nokta iki joule olarak bulabilirim. Potansiyel enerjisi kaç joule'dür diyor, demiş. Ben biliyorum ki potansiyel enerjinin birimi joule'dü bu arada. Bunu da söylemiş olalım. beş virgül dört artı bir nokta sekizi topladığım zaman ne yapar? yedi nokta iki joule yapar. Sistemin potansiyel enerjisini sormuyor. Dikkat edin. Yani şurası çok yanıltıcı bir şey. Yükün elektriksel potansiyel enerjisini sormuş. Eğer sistemin potansiyel enerjisini sormuş olsaydı bütün yüklerin kendi aralarındaki e, potansiyel enerjileri arasındaki e, toplama işlemini yapabilirdim. Ama sadece bana artı iki çarpı on üzeri eksi beş kulompluk yükün potansiyel enerjisini sorduğu için sadece bunun etkileşim halinde olduğu yükleri devreye alacağım diyerek geçtim diğer soruya. Burada artı beş Q var, artı dört Q var, iki D var, üç D var. Bakalım soru ne soruyor bize. Aynı düzlem üzerinde bulunan artı beş Q ve artı dört Q yüklerinden artı beş Q yükü sabitmiş. Demek ki şu sabit. Sabit. Bunu sabitlemişiz buraya. Buna göre diyor artı dört Q yükünü A noktasından B noktasına, bunu buradan buraya götürmek için kaç K Q kare bölü D'lik iş yapılmalıdır? İşi soruyor bana. Ben yine burada biliyorum ki iş neydi? Potansiyel enerji değişimiydi. O zaman Şu artı dört Q'luk yükün potansiyel enerjisi ne kadar değişmiş onu bulurum. Bu da bana neyi verir? Yapılan işi verir. Şunu şuraya devam ediyorum. O zaman iş eşittir neydi? E potansiyel enerji son eksi E potansiyel enerji ilk. Yükü A noktasından B noktasına. O zaman B noktası ne olacak? Son olacak. A noktası ne olacak peki? İlk durum olacak. Son durumdan ilk durumu çıkartacağım. O zaman iş eşittir. Potansiyel enerji formülü neydi? K çarpı Q bir çarpı Q iki idi. İki tane yüküm var zaten. Artı beş Q ve artı dört Q. O zaman beş Q çarpı dört Q bölü son durumda neredeydi? B noktasındaydı. B noktasına gelirse eğer aralarındaki uzaklık, çünkü bu sabit olacağı için uzaklık ne olacak? beş D olacak. Son durumdaki potansiyel enerjisi bu şekilde. Eksi var. Eksi ilk duruma bakıyorum. K çarpı yükler sabit olduğu için, aynı yükler olduğu için beş Q çarpı dört Q dedim. Bölü ilk durumda yani A noktasında arasındaki uzaklık neydi? iki D olarak alabilirim. Sadeleştirme işlemlerine bakalım. Şu beşten şu beş gitsin. Şu iki ile de şu dört sadeleşsin. iki kalsın. Daha sonra iş eşittir. Kat sayısını başa aldım. dört tane K Q çarpı Q, Q kare bölü D. dört tane K Q kare bölü D. Eksi kat sayısını başa aldım. iki ve beşi çarptım. Ne yaptı? on. Eksi on K Q kare bölü D oldu. dört tane K Q kare bölü D'den on tanesini çıkarttığım zaman ne yapar? O zaman yapılan işi şuraya yazalım direkt. Eksi altı tane K Q kare bölü D diyebiliriz. Yapılan iş kaçtır diyor. Kaç K Q kare bölü D'dir diyor. Sonucu ne yaptık biz burada? Eksi altı olarak bulmuş olduk. Geçiyorum bir başka kalıp soruya. Şimdi burada yüklerim var. Artı üç Q artı dört Q arasındaki mesafe D'ymiş, iki D'ymiş. Bakalım ne diyor. Artı üç Q ve artı dört Q yükleri aynı düzlem üzerinde şekildeki gibi konulmuştur diyor. Buna göre diyor artı iki Q'luk. Nerede artı Q, iki Q sistemde verilmemiş. O zaman şuna bir dikkat çekelim. Artı iki Q'luk bir yükü sonsuzdan, hı, demek ki sonsuzdaymış bu. Sonsuzdan O noktasına getirmek için kaç K Q kare bölü D'lik iş yapılması gerekiyor. Yine aynı mantık, iş eşittir neydi? Potansiyel enerji değişimiydi. Yine aynı şekilde buraya yazıyorum. İş eşittir potansiyel enerji değişimi, yani E potansiyel enerji son eksi E potansiyel enerji ilk şeklinde yazabilirim. Peki son durumda neredeydi bu ya da ilk durumda neredeydi? Sonsuzdan O'ya getiriyoruz. O zaman ilk durum neresi? Sonsuz. Son durum O noktası. O zaman O noktasını yani artı iki Q'yu buraya getirelim bir. Son durum için yapalım. Eşittir. Kim var? iki yük olduğu için, iki yükün de buna etkisi olduğu için şöyle bir parantez açtım. Ne olacak? K çarpı kimle kim arasında? üç Q ile iki Q arasında. üç Q çarpı iki Q bölü uzaklığımız ne? D. Artı K çarpı kimle kim arasında? dört ile iki arasında. dört Q çarpı iki Q bölü uzaklığım ne peki benim? iki D. Burası neydi? Son durum. Şurasının tamamı son durum. Eksi. Peki ilk durumda ne olacak? İlk durum sıfırdır. Neden sıfırdır onu belirtelim. Eksi, hatta şöyle yapalım. Neydi? K çarpı kimle kim arasında? üç Q ile iki Q arasında. Önce yap-, onu yapalım. üç Q çarpı iki Q bölü arasındaki uzaklık ne peki? Adam nerede? Sonsuzda. Bölü sonsuz. Artı K çarpı kimle kim arasında? dört ile iki Q arasında. dört Q çarpı iki Q bölü nerede adam? Sonsuzda. Yine sonsuz dedim. Ben biliyorum ki sayı bölü sonsuz sıfır. Sayı bölü sonsuz sıfır. O zaman şurası ne olacak direkt? sıfır olacak. O zaman ben şurayı bulmam tek başıma yeterli olur. O zaman eşittir. Ne yaptı? Önce şuradaki sadeleştirmeleri ikiler gitsin. Ne yaptı? Kat sayısını yine başa aldım. altı tane K Q kare bölü D. Burada ne var? Artı dört var katsayı olarak, sadece dört. K Q kare bölü D oldu. E, altı tane artı dört tane ne yapar o da? Yapılan iş şuraya yazalım. on tane K Q kare bölü D olarak alabilirim. Cevabımız ne oldu? Kaç K Q kare bölü D karedir diyor. Yapılan işi soruyor. Ben neyi buldum? on tane K Q kare bölü D'yi buldum. Dikkat ederseniz yapılan iş devamlı şunu kullandık. Yani çok fazla kullanıyoruz. Burada da yani ÖSYM'nin sevdiği soru tipleri bir soru üzerinde birkaç farklı üniteyi bir ya da iki ya da üç tane üniteyi birleştirerek tek soru üzerinde işi hallediyor. Evet, bu şekilde son soruyla beraber konuyu bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.